Mutfak Rehberi YouTube kanalıma ve mutfağıma hepiniz hoş geldiniz değerli arkadaşlar. Bugün sizler için pul pul dökülen kat kat bir lezzet, özellikle hafta sonu kahvaltılarınıza çok yakışacak muhteşem Kayseri katmeri tarifiyle geldim. Dilerseniz buyurun bu şahane tarifimizin yapılışına geçelim. Tarifim için bir kilo iki yüz elli gram unumun üzerine bir buçuk dolu tatlı kaşığı tuzumu ekliyorum. Unumun ortasını havuz şeklinde açıyorum ve beş yüz gram sütüm vardı. Sütümü azar azar unuma ekleyerek hamurumu yoğurmaya başlıyorum. Sütünüzün oda ısısında olması bu tarifimiz için yeterli olacaktır. Herhangi bir mayalandırma işlemi gerek olmayan bir tarif. Hamurunuz ne çok sert olacak ne de çok e, cıvık bir kıvamda olacak. Hafif ele yapışır sertlikte bir hamur yoğuracağız. Unumuzun üzerine beş yüz mililitre sütümüzü ekledik. Daha sonra kıvamını ayarlamak için yine oda ısısında suyum vardı. Suyla orta yumuşaklıkta bir hamur elde edene kadar hamurumu yoğuruyorum. Siz daha az hamur yapmak isterseniz arkadaşlar yarı ölçüye de malzemeleri azaltabilirsiniz. Hamurumu gördüğünüz gibi yoğurdum. Şimdi bu hamurun gayet güzel, özlü bir şekilde yoğrulması gerekiyor. O yüzden hamurumu masamın üzerine aldım ve yaklaşık bir dört beş dakika kadar hamurumu gayet güzel bir şekilde yoğuruyorum. Bu sayede yufkalarımız daha kolay açılır, daha lezzetli olur arkadaşlar. Hamurumu bezeleme işlemine geçiyorum. Siz istediğiniz büyüklükte bezeleyebilirsiniz. Masanız daha büyükse, daha büyük açabiliyorsanız daha büyük bezeler de açabilirsiniz. Veya yufka açmayı çok bilmiyorsanız daha küçük bezeler şeklinde de hamurunuzu bezeleyip o şekilde de açabilirsiniz.
Hamurumuzu açtıktan, bezeledikten sonra herhangi bir bekletme işlemimiz olmayacak arkadaşlar. Direkt üstünü bir poşetle kapatacağım kurumaması için ve yufkalarımı açmaya başlayacağım. Un serptiğim tepsiye bezelerimi koyuyorum. Biraz önce de söylemiştim. Üstünü bir poşet yardımıyla kapatıyorum. Bu sayede kurumuyor ve gayet kolaylıkla açılıyor. üç yüz gram katı yağımın içine bir çay bardağı sıvı yağımı ekliyorum. Ee, siz isterseniz vita yağı, isterseniz margarin veya tereyağla da yapabilirsiniz. Yağımın içine altı kaşık tahinimi ekliyorum. Ee, Vita yağı bu tarife gerçekten yakışıyor arkadaşlar. yüz elli gram vita yağı, yüz elli gram tereyağı ve bir çay bardağı sıvı yağ şeklinde de bu tarifinizi hazırlayabilirsiniz. Şimdi ilk bezemi alıyorum. Diğer bezelerimi yine kapatıyorum ki kurumasın. Bolca unluyorum. Ve bir oklava yardımıyla hamurumuzu açmaya başlıyoruz. Hamurumuzu çok güzel yoğurduk. Çok sert kıvamda bir hamur da tutmadığımız için gayet kolaylıkla hamurumuz açılıyor. Ee, ilk başta bolca unlamanızı tavsiye ederim. Yani sonlara doğru e, çok fazla un kullanmayalım yufkamızı açarken. Çok e, ince bir hamur açmayacağız değerli arkadaşlar. Kalın bir hamur da olmayacak ama bir baklava yufkası inceliğinde de bir hamur açmayacağız. Hamur açamayanların da gayet kolaylıkla yapabileceği bir tarif. Gerçekten kat kat, dışı pul pul dökülen muhteşem lezzetli bir tarif oluyor. Mutfak büyük emek isteyen iş. Sizler de videolarımı sonuna kadar izlerseniz tüm püf noktalarını paylaşıyorum. Sizlerin de emeklerinin boşa gitmesini istemem. Gördüğünüz gibi inceliği.
Biraz önce hazırlamış olduğumuz yağ ve tahin karışımımız vardı. Mutlaka her defasında bu karışımı karıştırarak yufkalarımızın üzerine sürelim ki tahin dibe çökmesin ve orantılı bir şekilde yağlansın, tahin karışımında her tarafına sürülsün. Bir kaşık yardımıyla gördüğünüz gibi döküyorum. Şimdi yufkanın her tarafına gelmesi için bu şekilde yağlama işlemini yapıyorum. Çok fazla yağlarsanız hamurunuz vıcık vıcık olur. Yağ e, bayar sizi arkadaşlar. Çok az yağladığınız zaman da istediğiniz bu kat kat görüntüyü elde edemezsiniz. Gördüğünüz gibi hiç yağlanmayan yerleri de bu şekilde parmağım yardımıyla her tarafına gelmesine özen gösteriyorum ki katları güzel bir şekilde ayrılsın. Daha lezzetli olsun. Hafif bir gevreklik vermesi için un serpiyorum yağladıktan sonra. Çok değil arkadaşlar, yani bir tutam unu yağladıktan sonra yufkamın üzerine serpiyorum. Bu şekilde ortadan açarak kenarlara doğru katlayarak hamurumuza şeklini veriyoruz. Bu yaptığımız işlem hamurumuzun kat kat olmasını sağlayacak. Buralarda hiç e, görüntüyü kısaltmadım arkadaşlar. Tüm noktalarını, püf noktalarını sizler de görebilirsiniz diye. Videolarımı sonuna kadar izlerseniz inanın her yerde e, püf noktası vermeye özen gösteriyorum. Bu şekilde kalın gelen yerler varsa onları da inceltmiş oluyoruz. Bu sarma şekline dikkat edelim arkadaşlar. Bunu istediğiniz büyüklükte yapabilirsiniz. Benim elim alışkın olduğu için gayet hızlı bir şekilde hazırlıyorum. Bakın dikkat edin bu katlama şekline. Yağlayıp bezeledikten sonra e, bu şekilde katmer oluşturacağız. Bakar mısınız? E, kabarık kabarık oldu. Gerçekten bu piştikten sonra böyle daha lezzetli olduğunu gösteriyor.
Bütün bezelerimizi aynı işlemi uyguluyoruz. Güzel bir şekilde unladıktan sonra yufkalarımızı açıyoruz. Dediğim gibi gayet kolaylıkla hızlı bir şekilde açılıyor zaten. Sizi e, yormayacak. Yorsa da inanın o yorgunluğa değecek muhteşem lezzetli bir katmer tarifi. Güzel bir şekilde karıştırdıktan sonra yağımızı yine aynı şekilde bir kaşık yardımıyla ilk önce yufkamın üzerine döküyorum. Daha sonra her tarafına gelmesine özen gösteriyorum. Ve gevrek olması adına yağladıktan sonra bir tutam un serpiyorum. Ortadan başlayarak kenarlara doğru katlıyoruz. Ve gördüğünüz bu işlemi de yapıyorum. Hamurlarımızı yağladıktan sonra doladık. Bir saat bu şekilde buzdolabında beklettik. Yağın donması için arkadaşlar bu önemli bir püf noktası. Mutlaka üstünü kapatalım. Asla e, hava almasın. Ve bu şekilde doladık. Bezeledikten sonra mutlaka bir saat buzdolabında bekletelim. Eğer hemen açarsanız e, yağ hemen donmamış olduğu için dışarıya çıkacaktır ve hem açması zorlaşacaktır hem de istediğimiz o kat kat görüntü olmaz arkadaşlar. O yüzden mutlaka üstünü kapattıktan sonra bir saat en az buzdolabında bekletelim. Burada kalınlık size kalmış arkadaşlar. Çok fazla kalın yapmanızı tercih etmem. Çünkü pişerken de biraz şişiyor. Ve böyle o zaman yani istediğimiz gibi pul pul dökülmez. Çok incesi de güzel olmaz. Bu şekilde e, gül şeklinde dolamıştık. Yağladıktan sonra bir saat buzdolabında beklettik ve hafif unladıktan sonra bir merdane yardımıyla katmerlerimize son şeklini veriyorum.
Bu şekilde arasına buzdolabı poşeti seriyoruz. Gördüğünüz gibi her katın arasına ve dondurucuda donduruyoruz arkadaşlar. İstediğiniz zaman çıkartıp kahvaltıya gayet kolay ve pratik bir şekilde hazırlayabilirsiniz, pişirebilirsiniz. İsterseniz bu şekilde e, doladık gül şeklinde. Bu şekilde de dondurucuda saklayabilirsiniz. Veya açıp aralarına buzdolabı poşeti serip bu şekilde de dondurucuda saklayabilirsiniz. Bu şekilde dondurucudan direkt çıkartıp ısınmış tavaya koyarak pişirebilirsiniz. Gül şeklinde de dondurucuda saklarsanız eğer eridikten sonra yine az unlayıp açarak pişirebilirsiniz. Hangisi size daha kolay gelecekse o şekilde tercih edebilirsiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok güzel pişti. Çok harlı ateşte pişmez değerli arkadaşlar katmer. Hafif kısık ateşte ön arka çevire çevire katmerimizi pişiriyoruz. Bakar mısınız, kat kat muhteşem bir lezzet. Dışı pul pul dökülüyor. Deneyecek olanlara şimdiden kolay gelsin. Bana destek vermek için kanalıma abone olursanız gerçekten çok sevinirim. Görüşmek üzere.